Yarım kilo taze fasulyeyi kırın ve iri taneli olanların içini çıkarın. Bol suda yıkayın. 1'er yemek kaşığı tereyağı ve zeytinyağında bir tane soğanı kavurun. 1 tatlı kaşığı domates salçası ve bir diş sarımsağı da kavurun. Fasulyeleri dökün. 5 dakika kavurun. Karabiberi, acı pul biberi, tuzu, kırmızı toz biberi atın, 5 dakika daha kavurun. 2 tane kabuksuz domatesi, 1 silme çay kaşığı toz şekeri, 1 çay bardağı sıcak suyu dökün. Yeşil fasulyenin cinsine, tazeliğine göre değişmekle beraber ortalama 30-35 dakika kısık ateşte pişirin. Arada karıştırın. Suyu bittikçe kaynamış su eklemesi yapın. 30-35 dakikanın sonunda 1 su bardağı pilavlık bulguru dökün. 2 su bardağı kaynamış su ekleyin. Tuzunu ayarlayın. En kısık ateşte suyunu çekinceye dek pişirin. Kağıt havlu örtün ve 20 dakika dinlendirin. Afiyet olsun.